Buyurun efendim. Sayın Hakim, bu protokol müvekkilimin çektiği acıları karşılamaz. Ama biz bütün iyi niyetimizle bu boşanmanın bir an önce gerçekleşmesi için bütün şartları kabul ediyoruz.
Sayın Hakim, müvekkilimin bu protokolden vazgeçtiğini bildirmek isterim.
Nasıl yani?
Efendim, müvekkilim tamamen iyi niyetle karşı tarafın talebini karşılamayı kabul etmiştir. Ancak Zeliha Hanım bu protokolü iptal ettirmek için müvekkilimin hislerini incitecek davranışlarda bulunmuştur.
Kim? Ben mi onun hislerini incitecek davranışlarda bulunmuşum? Ay, yalan söylüyor hakim bey. Bunda his ne arar?
Susun lütfen.
Efendim, Zeliha Hanım müvekkilimin bütün gizli iş anlaşmalarını ele geçirmiştir. Sırf daha fazla para koparabilmek amacıyla müvekkilimi boşanmaktan vazgeçirebilmek için onu <clears throat> nasıl söyleyeyim efendim yani?
Ne?
Baştan çıkartmaktan çekinmemiştir.
Yok artık.
Ne? Yalan, vallahi yalan. Bu iftira, kuru iftira hakim bey.
İftira ha? Demek kuru iftira.
Kan şekerin yükselsin. Kaybettiğin enerjiyi geri topla. Biz birbirimizi bu kadar severken ayrılmamızın hiçbir anlamı yok. Yırt at o protokolü. Her şeyin üstüne bir sünger çekelim.
Kapatın şunu avukat bey.
Yeniden başlayalım. Ne dersin? Ya sende utanma, arlanma yok mu? Nasıl kayıt altına alırsın mahrem anlarımızı?
Sayın Hakim, kendisi rüyasında bile para sayıklar. Eğer kayda devam etseydim onları da duyabilirdik.
Başka diyeceğiniz bir şey var mı?
Var, bir değil bin diyeceğim.
Abla dur!
Ne yapıyorsun? Bırakın beni! Bittin sen, duyuyor musun beni? Bittin sen Kudret. Bırak.
Allah Allah ya. Boşanmak isteyen sendin kızım. Hem evi de aldın, daha ne istiyorsun anlamadım ki. Bir tek eşyalar bende kaldı.
Öldüreceğim seni.
Abla tamam ne olur.
Bırak.
Ya kızım, o kadar yüklü tazminatı ben sana hangi parayla ödeyecektim ha? Allah'tan adalet mazlumdan yana da. Bak, nafakayı da alamadın ama olsun. Nasıl olsa çalışmayı çok seviyorsun değil mi?
Bırakın beni, bir öldüreyim ben şunu. Öldüreyim, hapislerde sürünmeye razıyım ya. Bırak. Bırakın beni. Ya bıraksana.
Oo, hoş geldin. Bu sefer erken bırakmışlar. Ya ne var bu kadar kızacak kızım anlamadım ki. Tamam, tazminat yok ama ev senin, eşyalar da benim. Hem eşyaları da ben almıştım zaten. Gerçi evi de ben aldım ama cömert hanıma denk geldi, dua et. Ne yapıyorsun kızım yine ya?
Ne yapıyorsun kızım? Kafayı mı yedin sen?
Toplanmana yardımcı oluyorum. Nasıl olsa taşınmak için masraf yapmayacak mıydın? Onlardan kurtarıyorum işte seni.
Ya o bardakların değerinden haberin var mı senin?
Ya benim değerim? Ha? Zeytin güzeliydim ben. İkinci olan kız oyuncu oldu. Dergilerde, gazetelerde boy boy resimleri var. Paraya para demiyor. Ben ya benim hayallerim? Hepsinden vazgeçtim. Bütün umutlarımı, hepsini feda ettim. Ne için? Şu bardak kadar bile değerim yok.
Bana bak, tek bir şey daha kırarsan yeminle...
Ne yaparsın? Ne yapıyorsun? Aklını mı kaçırdın sen?
Sen toplanmama yardım ediyorsun ya, ben de tadilat yapmana yardım ediyorum. Aslında biliyor musun? Hep şu duvarda bir pencere olsun istemişimdir. Bak güzelim, bu oyuna ya şimdi son veririz ya da oynamaya devam ederiz. Karar senin.
Çabuk televizyonu aç, çabuk!
Geç kaldın, 10 dakika önce gelseydin hepsi sağlamdı.
Kız deli kadının biri aşağıdaki markette etrafa ateş ediyor. Müşteriler de rehin almış. Televizyondan canlı veriliyor.
Ay ne diyorsun sen?
Ya.
Allah'ım sen bizi delilerden koru.
Aksi gibi televizyonum da bozuldu. Bari gidip de Nermin'de izleyeyim.
Kız bu evin hali ne?
Yok bir şey canım. Birazcık atıştık işte. Küçük bir tartışma. Sen onu boş ver, hadi Nermin'e gidelim.
Zeliş! Zeliş neredesin kızım? Ulan yine ne kurnazlık peşindesin sen ya. Ah, sen miydin lan?
Ya benim abi. Ne yaptınız ya burada? Ne oldu burada?
Ya yok bir şey. Hadi yürü. Akşama evliliğe veda partisi var.
Nasıl yok bir şey? Alo. Sermet. Ne bağırıyorsun oğlum, ne var? Hangi markette? Oo, ne diyorsun? Ya abi aşağıda kadının teki markette ortalığı birbirine katmış, almış eline silah. Kocam beni aldattı, kocam beni aldattı. Sağa sola ateş edip duruyormuş ya.
Bana ne bundan?
Nasıl bana ne bundan ya? Ya Zeliş yengeyse ne yapacaksın?
Zeliş. Ya yine ne yaptın kızım ya?
Ya Zeliş yenge iyice sapıttı ya. Biz bunu bir kolluk kuvvetlerine verelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.